Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Milyon tane kart seçtiğim açılımımla karşınızdayım. Twitter'dan duyurmuştum. Aklımdaki kişiyle aramdaki engeller ne? Neden bir araya gelemiyoruz? Neler duymalıyım? Bana ne söylemek isterdi? Ben ne tür tavsiyeler almalıyım? Vesaire vesaire. Ve aramızda neler olacak temalı. Birinci deste yeşil bileklik. İkinci deste böyle bileklik. Üçüncü deste ise böyle bir bileklik olacak. Şöyle yapalım. Bu bileklik Trabzon'dan. Evet, Ayasofya'nın oradan almıştım. Bu bileklik Tekirdağ'dan. <laughs> Bu bileklik ise İstanbul'dan. Yani <laughs> şehirlerini de söyleyeyim, belki daha kolay seçersiniz. E, kamera açısını değiştirdim. Böyle yaptım kartlarda daha iyi gözüksün diye sizin için. Şimdi ben birinci desteğiyle başlayacağım. Çok hızlı gitmeye çalışacağım çünkü uzun zamandır e, detaylı açılım yapmıyordum biliyorsunuz. Kısa yapıyordum. Şimdi bugün bir milyon <laughs> tane kart seçtiğim açılımımıza başlıyoruz. Şimdi bu tavsiyeniz, bu en sonda. Ee, birinci deste. Bu gelecek. Şimdi bunlar baştan engeller. Bunlar benim kendi hazırladığım kartlarım. Bunlar o kişinin hisleri. Bunları buraya açabiliriz. Bu sırayla çekmiş olmam lazım. Evet. Bunlar size söylemek istediği şeyler. Evet, her desteden en az üç tane kart çektim. Çünkü manyağım. Başıma iş <laughs> almayı seviyorum. Filan. Şöyle gözüküyor mu? Güzel. Böyle yapalım. Buraya bunları koyalım. Engeller, engel. Uf, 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 neler oluyordu? Şöyle yapalım. Tutku görüyoruz. <laughs> Zaten yoğun bir tutku söz konusu. Ve hmm. Şimdi şöyle izninizle biraz bakalım neler varmış. Şimdi öncelikle hisleriyle başlayıp şu kartları şuradan toplayalım. Şimdi arkadaşlar, bu insan hisleri konusunda size bir takım yalanlar söylemiş olabilir. Çok açık davranmamış olabilir. Ya seni sevmiyorum demiştir ve aslında seviyordur. Bunun gibi. Çünkü tam ortada bir kalp tutan erkek geldi. Şöyle tutalım. Tam ortada bir kalp tutan erkek geldi. Hani sanki bu insan bir şekilde, tam bak bunun üstüne de sırlar kartını açmışım. Yanında da buzlar kraliçesi, aynalama, yansıtma. Burada sanki siz karşılıklı olarak birbirinize aynalama kartı geldiği için söylüyorum. Ben hazırlamıştım bu desteği. Ama mukavvadan yaptığım için çok kalın oldu. Karıştırması çok zor bir deste. Burada sanki iki taraf da birbirine aynalar şekilde birbirine dürüst davranmamış. Çok sevdiği halde senden nefret ediyorum, bir daha gözüme gözükme gibi böyle laflar edilmiş gibi. Bu insanın böyle bir durumu var. Şurada da çünkü yani şöyle bakalım.
Evet, hep konuşmaktan bahsediyor. Gerçekten bir tutku var aranızda. Epey büyük bir tutku var. Güzel bir çekim var. Hisler, evet hisler de var. Kupa kraliçesi vermiş burada. Güzel. Ama bir inat var arkadaşlar. Yani tam ortaya getirdiği bir inat unsuru var. Şunu şöyle alayım. Şuraya da bakayım bir yandan. Şimdi konuşacak şeyler var demişim. Buradaki kartta bu benim destem. Truth to be told, söylenmesi gereken yine gerçekler var. Ve The Fates, kader var. Ya şimdi sanki burada bir şey var. Hani e, doğruları konuşmadık, hislerimizi gizledik ama ne oluyorsa olur artık, yani kadere bıraktık, akışa bıraktık gibi bir durum var burada ama bu karşılıklı cereyan etmiş. Hani sanki o size gerçek hislerini söylememiş, bitirmek istemiş bir şeyleri ya da kopmak istemiş veya hiç hani ilişkiniz olmadıysa ya ben seni <laughs> sevmiyorum falan demiş ama yalan söylemiş gibi bir durum var. Yani burada dürüst olunmayan bir konu var. Söylenmesi gereken bir gerçeklik var. Ve kendini soyutlamış, yani kendini böyle dışarıya hapsetmiş gibi. Ay şey getirdi aklıma bu aralar Watchmen'in H B O dizisini izliyorum. Çok sevdiğim bir filmi vardı. Çizgi romandan uyarlama zaten. Ee, Doktor Manhattan'ı getirdi aklıma. Ya kendini öyle bir soy-, soyutlamış. Evet. Buradaki arkadaşlar özellikle de karşı taraf yani Doktor Manhattan. Araştırın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Adam dünyadan çıkmış, Mars'ta yaşıyor. Halbuki kendisi bir dünyalı ama dünyadaki kişileri, yani burada siz oluyorsunuz. Sizi görmezden gelmeyi, sizi karanlıkta bırakmayı tercih ediyor ama aslında kendini de burada karanlıkta bırakıyor bu insan. Neden? Ermiş ve Azize verdi buraya. Hem de Kupa Kraliçesi'nin yanında, yani hisleri olduğu halde bile isteye gizleyen bir insan söz konusu. Bile isteye kapatmaya, örtmeye çalışan birisi söz konusu. Bazılarınız için burada bu arada bir... Ay, bismillah. <laughs> Kutu devrildi. Bir anne faktörü söz konusu olabilir. Ya da böyle iki tarafında hayatında önemli bir kadının rolü önemli olabilir. Çünkü burada hesap soran bir kadın var. Bu kişi ya size hani geldiğinde sizin ona hesap sormanızdan çekiniyor ya da bu kadının, ay, bu kişinin hayatında ona hesap sorabilecek bir insan varmış gibi. Şuradan hemen bir süreyi kontrol edeyim. Tamam. Böyle bir durum söz konusuymuş gibi arkadaşlar. Yani bir kısmı burada bir evlilik meseleler olabilir, tasrif etmesem de karşı taraf veya siz. Bir taraftan biri evli olabilir. Hani belki evliliğiniz fiilen bitmiştir, kağıt üstündedir, boşanma aşamasındasınızdır. Öyle bir şey de, öyle bir durum da olabilir. Ama Hesap soran bir kadın var. Hesap sormasından korkulan bir kadın. Yani korkulan bir kadın var zaten burada. Öyle bir durum var. Ama bir anne figürü de var. Ve burada daha çok tutku yoğun. Hani tamam arada bir sevgi var. Karşı tarafta hani böyle bir romantizm var gibi ama burada yüksek olan şey tutku ve çekim aslında. Yani bu da bir engelmiş gibi sanki birbirinize o kadar çekiliyorsunuz ki birbirinizi o kadar da itiyormuşsunuz gibi. Ve bir türlü ortak noktayı, barış ortamını yakalayamıyorsunuz. Söylemek istediklerini şöyle bir serelim hemen. There is so much I want to say you. Sana söylemek istediğim çok fazla şey var. İnsanlar senden bahsettiğinde tepki vermiyorum. Hmm. Seni bırakıp gitmenin, yani senin gitmene izin vermenin ne kadar zor olduğunu bilmiyorsun diyor. Ya böyle kendini karalara bağlamış, kara kara entareler giymiş biri var burada. Ya hislerini bile isteye örtmeye çalışıyor, bile isteye kapatmaya çalışıyor. Biraz da şey yani kontrolcü. Sizin aranızda bir ama zıtlaşma da var. Anlaşamadığınız meseleler var. Ya sanki şey olmuş, ilişki sevgiyle başlamış ama geldiği noktada artık böyle sevgiden eser bırakmamışsınız da inada bindirmişsiniz gibi. Hani iki taraf da birbirine kılıçları çekmiş. Ne oluyorsa olsun demiş. Ya bir taraf azize bir taraf ermiş gibi sanki gerçekten. Burçlardan bakalım neler var. Yengeç, balık, akrep, başak, yine yengeç, terazi, yine <laughs> yengeç. Çok fazla yengeç etkisi var. Ve koç. Hmm. Ya burada yengeç etkisi çok ya. Ben şöyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Burada gerçekten böyle korumacı, böyle sezgileri yüksek, anne figüründe bir kadının etkisi de varmış gibi. Ve bu iş cidden böyle bir inada binmiş. İnada binmiş ve o yüzden iki tarafta uzlaşmaya varmıyor yani. Hani sevgiden ziyade şeye bürünmüşsünüz gibi. Ee, nedir o sen söyle. Ben doğruyum, ben haklıyım, benim dediğim olsun, ipler benim elimde olsun. Biraz sanki öyle bir şeye bürünmüşsünüz gibi duruyor derken zaten tavsiye kartınız çok manidar geldi. Şimdi tavsiye kartınızda Maria, Maria, <laughs> Maria Magdalena var. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Koşulsuz sevgi, kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz sev. Burada iki taraf da koşulsuz sevmeyi bırakmış. Birbirinden talepleri olmuş. Ve iki taraf da uzlaşmaya varmak istememiş. İlişki masumiyetini yitirmiş. Diyorum ya böyle çok fazla tutkuya binmiş iş diye. İlişki böyle masumiyetini yitirmiş ve hani inada binmiş. Burada diyor ki koşulsuz sev ne olursa olsun. Yani bu ikinize de bir tavsiye aslında.
Gelecekte neler olabilir diye buraya baktığımda şimdi bir araya gelebilir misiniz sorusu. Sıfırdan bir başlangıç yapılabilir ama böyle çok sağlam sağlam bir başlangıç olmayacaktır bu. İletişiminiz, hani iletişiminiz hiç yoksa iletişiminiz olacak. Hani böyle minik minik tekliflerle gelebilir ama çok böyle duygular şelale, hadi bakalım bir araya gelelim, bu kadar ciddi bir şey şu aşamada görünmüyor. Hmm, burada gelen burçlarda neler var bakalım. Yine yengeç, balık, akrep, yine işte koç vesaire. Koç, aslan, yay. Çok fazla su grubu var. Uranüs etkisi var. Kova, oğlak var. Ya çok kendini açmayacak. Minik minik adımlarla gelecek burada karşı taraf. Evet, yeniden hani bir duyguları tazeme, tazeleme noktasına gelebilirsiniz ve hani şey olabilir. Biraz daha çocuksu bir masumiyetle böyle bir araya gelmeniz söz konusu olabilir. O az önce dediğim koşulsuz sevgi var ya. Ama bu çok böyle şey olmayacak. Yani çok ciddi ciddi bir atılım gibi olmayacak. Yani yine evet elbette hani teklifler olacak, adımlar olacak ama şu aşamada böyle tam bir hani aa kavuştuk, hani birlikteyiz artık tablosu da açıkçası çok çizmiyor. Ama dediğim gibi yani bir, en azından bir kontak, yine bir duygularını teklif etmesi gibi bir durum var arkadaşlar. En azından engeli olanlar vesaire varsa onlar kalkacaktır. Teşekkür ediyorum. Yorum bırakmayı, <laughs> beğeni bırakmayı beğendiyseniz unutmayın lütfen. Şimdi ikinci desteğe gelelim. Bu tavsiyeydi. Bu aranızda yaşanacak olanlardı. Onlara en son bakacağız. Şimdi engellerinize gelelim bakalım. Sırayla mı açtık? Hayır, en üstte olduğuna göre heh, en sonda olmalı. Hı hı. Size nedense fazla fazla kart çektim. Her karttan çok fazla çekmişim. Biraz çünkü aldığım enerji de o yöndeydi yani. Fazla çekesim geldi. Sebebi belli oldu. Aşk ve gurur, karma, tutku. Allah'ım herkes yanıyor. Venüs akrepte ya, herkes tutkuda. Tutkuda, yine tutku. Haberleşme, yabancılaşma, çok fazla kart var. Şimdi şey yapalım. Önce hisleriyle başlayalım. Şu kartları kaldırayım buradan. Şimdi üçüncü çakra, komşu olasılıklar, kıskançlık. Duyguları yükselen ama duygularıyla çok ne yapacağını da, yani duygularını kucaklamayı da bilemeyen biri var karşınızda. Size sanki duygularını çok gerektiği gibi verememiş ve uzaktan uzağa sizi izliyor. Hani şey vardır ya, ne benim olsun ne de başkasının olsun ama dursun yani bir kenarda, başka olasılıklara da gitmesin.
Yani bu insanın sizi böyle hasetle mi desem, kıskançlıkla mı desem, böyle bir izleme durumu söz konusu açıkçası. Hani ne oluyor, ne yapıyor, ne durumda? Böyle bir merakla, bir kıskançlıkla da izliyor yani. Şimdi kıskançlık ağır basıyor ama. Sizin ilişkiniz biraz böyle şey. Şuradaki kartlara bakalım. Aslında güzel bir duygu var, bir aşk var ama bir de pis bir inat var. Hatta ego var. Yani direkt şurada benim aşk ve gurur kartım gelmiş. Tabii siz ters göreceksiniz selfie modunu açtığım için. Ve karma. Dönüp dolaşıp birbirine gelen, birbirinden kopamayan, yani sürekli barışan ama sürekli de kopan iki insan görüyorum burada. Tam aa ne güzel kavuştular diyoruz. Birden yine kopuyorlar. Tam aa ne güzel mutlular, çok güzel bir ilişkileri olacak herhalde diyoruz. Birden bir aksilik çıkıyor. Sizin ilişkinizin özeti bu. Birden bir aksilik çıkması. Çok değişik. Birden bir bozguna uğrama. Ya iki tarafta sanki üste çıkmaya çalışıyor. İki tarafta yenilgiyi kabullenmiyor ve çok fazla yenilgi yaşanmış bu ilişkide. Sürekli yenilgi, sürekli yenilgi ve artık iş biraz inada ve gurura varmış. Bir kısmınız böyle nişanlanmaya, evlenmeyi düşünmüş. Hatta belki böyle nişanın, evliliğin şeyinden dönmüş olabilir ve uzaklaşmış olabilir birbirinden. Pis bir inat var ya. Çok pis bir inat. Burçlara bakalım neler var. Yani burçlarınız uyuyorsa hani daha böyle özel açılım gibi alabilirsiniz ama uyumak zorunda değil arkadaşlar. Ee, Balık burcu, yengeç burcu, Oğlak burcu, akrep burcu, <laughs> ee, Koç burcu, Kova burcu, terazi burcu, Boğa burcu. Olmak zorunda değil ama dediğim gibi varsa çarpı iki gibi alabilirsiniz. Gerçekten çok büyük bir böyle bitiş yaşanmış ama hisler olduğu halde yaşanmış bu bitiş. Hisler varmış yani, hisler hiçbir yere gitmemiş aslında. Hisler olduğu halde biraz böyle bile bile lades yaşanmış açıkçası burada. Çok kısacık durdurmak zorunda kaldım. Dediğim gibi hisler olduğu halde bile bile bir lades yaşanmış. Öyle bir kopuş olmuş ki yani iki taraf da kazanmamış, iki taraf da kaybetmemiş. Yani bir taraf belki çok keskin bir şekilde bitirmiş olabilir ilişkiyi. Ben kazandım edasıyla ama hiç de öyle bir şey yok. Tam aksine iki tarafında üzgün olduğunu, iki tarafında kaybettiğini söyleyebilirim. Ya zaten bu ilişkide hiçbir şey yokken bile, hiçbir şey olmamışken bile sürekli sıkıntıda çıkıyormuş yani. Aslında özellikle kadın burada çok yüce. Kadın büyük ihtimalle, yani siz veya karşı taraf önemli değil. Her ikisi de olabilirsiniz. Kadın olan taraftan bahsediyorum.
Siz de olabilirsiniz karşı tarafta dediğim gibi. Kadın olan taraf birazcık daha böyle şeymiş, daha sanki üstteymiş, daha güzelmiş, daha belki kariyer olarak başarılıymış ve biraz erkek olan taraf, yine siz de olabilirsiniz karşı tarafta. Ee, erkek olan taraf birazcık daha kıskanmış gibi bunu. Hani sanki kendi maddiyatıyla kadının gözünü boyamaya bile çalışmış olabilir ama aslında kadın ondan bilmiyorum. Belki eğitim olarak, belki kültür olarak, belki güzellik olarak daha yüksekteymiş yani. Özellikle Venüs yengeçler olabilir burada. Aklınızda bulunsun. Çünkü burada bir böyle evlilik, evlilik teması da var. Evlenilmeyi, nişanlanmayı, gerçekten ciddi ilişkinin istendiği bir ilişkiymiş bu. Ve gerçekten sürekli siz barışıyorsunuz. Sürekli bir araya geliyorsunuz. Ama buna rağmen bir kopuş yaşamışsınız yani. Bu da böyle bir garip. Peki size ne söylemek istermiş? Şu an hani böyle iki yabancı gibi olabilirsiniz gerçekten. İki yabancı gibi olabilirsiniz. Ama bir böyle haberleşme, bakalım. Her yerde seni arıyorum. Eğer iletişiminiz yoksa özellikle bakın sosyal medyadan vesaire sürekli hesabınıza bakıyor bu insan. Haberiniz olsun. Senden bir işaret bekleyeceğim. Zaten burada da bir böyle haberleşme teması vardı. Bunlar biliyorsunuz ki benim kartlarım. Ve tekrar birlikte olacağız <laughs> diyor. Bir şey diyeyim mi? Karşı taraf dahi bitirmişse de bu ilişkide bir şekilde karşı taraf tekrar sizin birlikte olacağınıza inanıyor. Çünkü bir tutku var, bir sevgi var, bir istek var yani. Bu çok yabana atılabilecek bir durum değil açıkçası. Şimdi bakalım aranızda neler olabilir ilerleyen süreçte ve size tavsiyeler neymiş? Şimdi size tavsiye neymiş? Önünde önemli kapılar açılıyor. Kapılardan geçerek ilerle. Ya önünüzde güzel kapıların açılacağını çok net bir şekilde söylüyor ama burada biraz böyle kariyer, eğitim, başka konular, böyle fırsatlarınız olacak ve bence bunlara yoğunlaşmanız lazım bu süreçte. Yani bu ilişkiye odaklanmak yerine, bu kişiyi düşünmek yerine size hani hayatın sunduğu diğer şeylere, diğer fırsatlara bakmanız gerekiyormuş gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi bu insanla yeniden bir araya gelir misiniz? Evet, bu insanla net bir şekilde tekrar böyle bir iletişim, hatta bir ilişki başlatabilirsiniz. Ama biraz böyle hani kaçamak kaçamak gelebilir. Size böyle çok net gelmediği durumlar olabilir. Aklınızda bulunsun. Kuş tüyleri yine işaret. Yani böyle bir dedim ya, işaret bekliyor <laughs> sanki diye. Kartın anlamı da her ne kadar olmasa da şimdi kuş tüyü olarak görünce direkt bunu çağrışım yaptı. Gayet böyle hani bir araya gelip bir şeyleri konuşabilirsiniz ve hızlı bir şekilde bir iletişim gerçekleşebilir burada. Her ne kadar bu insan hani kartlarını belki çok kolay açmayacak olsa da geneline baktığımda iyi olarak gözüküyor.
Geneline baktığımda sevgi ağır basıyor çünkü. Çünkü sizin hakkınızdaki yargıları gayet aslında iyi. Hatta fazla iyisiniz siz bu taraf için. Hani yeniden bir araya gelir misiniz? Evet, yeniden bir araya gelirsiniz. Hatta bir ilişki başlatabilirsiniz. Somut bir şekilde. Ama bazı böyle netleşmesi gereken konular olabilirmiş gibi. Siz yine haberleşirsiniz. Siz zaten birbirinizden çok kopabilen insanlar değilsiniz. Ha, çok böyle dört başı mamur bir ilişki kurur musun, kurar mısınız? Şu evrede hayır. Ama evet, yeniden görüşür müsünüz? Kesinlikle evet. Şimdi gelelim üçüncü desteğe. Bu tavsiye kartınız. Bu da gelecekte neler olabilir? Onu kenara ayıralım. Onu kendine aşık et. Engellerde neler? Hay! <laughs> Allah'ım, Ar- Ar- Arslan. Aslan burçlarıyla mı uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Aslan burçlarıyla mı uğraşıyorsunuz? Siz mi aslan? Oo, çok fazla ateş enerjisi. Çok fazla ateş, çok fazla inat. Kısır döngüler. Aman Allah'ım, neler neler. Şurayı açalım. Size neler söylemek istermiş. Şunu alalım. Size bunu fazla çekmişiz. Şuradaki engele bakalım bir de. Hmm, melek ve şeytan. Biraz böyle melek ve şeytan ilişkisi. Burada da kısır bir döngü. Siz bu insanla zaten daha önce de ayrılık yaşamışsınız veya yine daha önce de net olmayan durumların içine girilmiş. Ve şu anda da biraz böyle zaman geri saymaya başlamış gibi. Her an patlamaya hazır bombasınız ama bence daha ziyade. O kadar yüksek bir ateşle geliyor ki. Burçlar aslan, kova, koç, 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 <laughs> balık. Allah'ım. <laughs> Ya Rabbim, korkunç, korkunç. Aşırı öfke, aşırı inat, aşırı ego. Başka durumda gelse şu kartı çok güzel alacaktım da şimdi engel olarak gelince zaten engeliniz direkt engeller. <laughs> Engel ne? Engeller. Deli. Şurada da zaten Joker gelmişti. İki tane deli ve sezgiler. Şimdi buradaki durum ne? Şöyle bir bakalım. Bir tarafın daha deli dolu hareket etmesi, sorumluluk almak istemesi, acemi, ac-, istememesi, acemi davranması, ilişkiyi istenilen, e, ne derler ona, ciddiyet noktasına getirmemesi, istenilen o ciddiyeti kurmaması aslında.
Hem de yapabilecek gücü olduğu halde. Yapabilecek gücü olduğu halde bunu yapmamakta diretmesi, fedakarlık yapmak istememesi ama karşısındaki kişiyi de sürekli hakimiyeti altına almaya çalışması. Onu kendine aşık et. Sanki buradaki onu kendine aşık et size söylenmiyor da bu taraf böyle çabalıyormuş gibi. Hani bana aşık ol, beni öv, öv beni. Hani sizden hep bir şey bekliyormuş gibi. Kendisi hatalı olsa bile bu hatasını kabul etmiyor bu insan. Diyor ki hani hata bana göre değil ve stratejik davranıyor. Adeta böyle satranç oynuyor resmen, sizinle oyun oynuyormuş gibi. Hani kendisi hatalı olsa bile bunu kabul etmiyor ya. Böyle inat biri var karşınızda. Hatta egoist ve ketum ve öfkeli. Şöyle yapayım. Hı. Kendince hani evet gururlu, erdemli böyle şey gibi olabilir ama hayır, gururun ipini biraz fazla kaçırmış ve bu artık kibre, ıı, ne derler ona? Kibre, inata, egoya dönüşmüş. Ama böyle narsistik bir ego yani normal hani ego hepimizde var. Ego bizi koruyan bir şey, olması gereken bir şey ama bu insandaki ego zararlı bir ego haline bürünmüş. Yani kendisinden başka kimseyi düşünmüyor. Fedakarlık yapmak istemiyor. Hatta böyle sanki sizinle ilişki içinde olmayı adeta böyle kendisini çarmıha geren bir durum gibi algılıyormuş gibi. Sizin için sanki bir fedakarlık yapmak zorunda. Şunu şuradan alıp şuraya koysa, aa aman ne büyük işler yaptım diyecekmiş gibi sanki. Hani aranızda mesela mesafe falan varsa çağırdınız diyelim, geldi. Ben senin için şu kadar yolda geldim de bilmem ne de böyle hani biri bini anlatan insanlar olur ya, biraz öyleymiş gibi bir şey veriyor bana. Ama felaket derecede de üzgün. Burada bir şey değil mi? Duygularda boğulma, yani direkt kartımın anlamı benim hazırladığım kart. Üzgün çünkü. Burada duygularında boğulan bir insan var. Bu insan şeyi kendine yakıştıramıyor. Hani birine aşık olup da onun için acı çekmeyi, onu sevmeyi, ona bağlanmayı, ona kapılmayı, bu insan bunu kendine yediremiyor. Bu yüzden hani iki yönlü gibi de böyle bipolar gibi adeta. Hani e, nasıl desem, birçok iyi, çok enerjik, her şeyi yapabilecek bir halde bir çok depresif. Sana ne oldu, sana ne oldu diye dürtüyorsunuz sanki. Hani konuş, bu sen değilsin, neyin var diyorsunuz. Birden böyle depresyona girip çekip gidiyormuş gibi. Gerçekten hani psikolojik olarak bir takım rahatsızlıkları da olabilir bence bu sebeple. Bu insanda böyle yoğun bir alkol, alkol <laughs> konuşamadım. Alkol, e, ne derler ona? Sigara kullanımı da olabilir yani. Bu da aklınızda bulunsun.
Kendini böyle yatıştıracak şeylerle zihnini oyalamaya çalışıyor. Sizi düşünmemeye çalışıyor ama çok da şey yapabildiğini zannetmiyorum. Şimdi bakalım size neler söylemek istermiş. Tekrar aynı şekilde hissetmek istiyorum. Artık benim için iyileşme zamanı. Bu insanın gerçekten ama rehabilite edilmesi lazım. Sanki aşırı böyle ajite eden her şey, ajitasyon yapan bir insan varmış gibi. Dedim ya, biri bin yapıyor. Minicik bir derdi varsa alıyor onu büyütüyor. Aman başım ağrıdı, sanki dünyası yıkılıyormuş gibi tepki veriyor. Heh, işte şu. Güvensizliklerimi materyal şeylerin arkasında saklıyorum. Bu insan olayı bu işte. Kendi güvensizliklerini diyorum ya, fazla kibirli, fazla egoist davranıyor diye. Bu işte. Ve son <laughs> şarkılar bana seni hatırlatıyor diyor. Böyle sizi düşünerek gayet elinde peçete mendil olmasa bile ağlaya ağlaya böyle Müslüm falan dinliyor olabilir yani bu insan. Orhan Gencebay, Müslüm Gürses <laughs> olabilir. Ay karıştırmayayım. Ha. Şimdi sizin tavsiyeniz neymiş? Refah. Aranızda olabilecekler neymiş? Bakalım. Size de fazla kart çekmişim. Bunu da böyle alalım. Şimdi size gelen te- tavsiye. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol. Yani bir şekilde eğer kendinizi bazı şeylerden kısıtlıyorsanız bunları artık ele geçirmeniz gerektiğini söylüyor size. Hani her şeyin sizin için aslında gayet iyi gidebileceğini söylüyor. Hani aşksa aşk, aşk istiyor musun vereceğiz. Aşksa aşk yalnız. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. İşse iş. Hani bir şekilde aslında bazı şeylerin azat olunacağı, hani size, yani aslında sizin bazı şeylerden belki azat olacağınız, bir şeylerden kurtulacağınız ve çok rahatlıkla bir şeyleri alabileceğiniz. Şimdi bu insanla aranızda neler olabilir? Tabii ki keza bu şimdi ilişkiyle ilgili tavsiye olduğu için elbette bu insanı da kapsayabilir. Şimdi burayla ilgili bir üstünde çalışılacak olan meseleler var. Yani burada tekrar çalışılacak ama tekrar bu insanla çatışılacak da. Ee, çata çat bir ilişkiye başlar mısınız şu an? Şu an bir ilişkiye başlamazsınız. Daha yüzeysel gider. Hani konuşursunuz, görüşürsünüz. Belki zaten konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz ama e, hiç yokken yine böyle sıkıntı çıkarabilirsiniz. Birbirinizle çatışabilirsiniz. Hani şu anlık o sorunları çok da çözdüğünüzü zannetmiyorum. Ve özellikle böyle şey var burada. Aynı anda sanki hem iş hayatıyla hem aile, ev hayatıyla hem bu ilişkiyle uğraşmak zorunda kalan insanlar var. Özellikle de kadın tarafı. Hani hem bir iş kadını hem bir yandan işte eviyle uğraşıyor, çocuklarıyla, aşkıyla, meşkiyle, bilmem nesiyle, ailesinin dertleriyle. Çok böyle abla figürü, anne figürü bir kadın, yetenekli, aynı anda birden fazla şey yapabilen, yürütebilen. Ama bir şeylik var yani.
Duygular çok şeyde. Rahat bir şekilde ifade edilmiyor ve duygular rahatlamıyor aslında. Böyle bir çatışma var yine. Hani şu aşamada bir ilişkiye başlar mısınız? Çok mümkünmüş gibi gözükmüyor. Yani yine bir, birbirinizi böyle sınayabilirsiniz. İletişiminiz olur mu? İletişiminiz olur. Sanki biri sormuş da söylemişim gibi oldu da. İçimden bir ses cidden şey dedi. İletişimimiz olur mu diye biri seslendi sanki. Ama düşeceğiniz bir kararsızlık var ya. Çünkü şeye de güvenemiyorsunuz. Yine al işte yine aynısı oldu. Yine sarbaşa. Hani böyle, böyle bir şey yaşıyorsunuz ya bu insanla alakalı olarak. Bilmiyorum. Yani şu, şu aşamada hani dediğim gibi yine görüşürsünüz, konuşursunuz ama çok böyle ciddi ciddi bir ilişki vibe'ı vermedi şu an arkadaşlar. Evet. Açılımımız böyleydi. Dilerim <laughs> rezone olabilmişsinizdir ve dilerim ki benim anlattıklarımdan daha güzelini yaşarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Aşkla kalın.